Ben arkadaş olmak istemiyorum.
Nasıl yani?
Yani... Yani şey...
Ne?
E, şey... Yani... Ben arkadaş olmak istemiyorum. Çünkü...
Evet.
Çünkü... Hani... Siz benim hocamsınız ya.
Hı hı.
Yani hastanede böyle... Yani siz hocamsınız, ben asistanım. Ben o yüzden dedim.
Ee, e, tabii, tabii, tabii.
Tabii.
Ee, e, şey... Nisan ben... E, niye dikkat etmiyorsun? Ha? Arabanın altında kalıyordun. Son anda tuttum.
Haklısınız. Yani ne deseniz haklısınız tabii. Ama ama yani şey oldu. Hani böyle hava karanlıktı ya. Ben böyle bir anda görmedim. Bir de böyle ayağım kayıyor gibi oldu. Hani biliyorsunuz biraz sakarlık da var ya bende. Bir de o o sarı kız benim çok sinirlerimi bozdu. Ondan oldu.
Nisan, bak. Ben daha önce hiçbir restorandan kovulmadım. Sokak ortasında kavga etmedim. Karakola düşmedim. Daha da önemlisi benim hiçbir tanıdığım insan rehin alınmadı ve ben onu kurtarmak için kahramanlık yapmak zorunda kalmadım.
Ama yani bunlardan hiçbirisi benim suçum değil ki yani. Hakkımı yemeyin.
Yok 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 hakkını yemem. Yani hakkını yemem çünkü sen benim hayatıma girdiğinden beri ben resmen Indiana Jones'a bağladım.
Yani tamam birazcık denk gelmiş olabilir ama yani benim de bundan önce gayet böyle mutlu mesut tatlı yani böyle tatlışko bir hayatım vardı. Hem...
Nisan. Nisan artık gidelim mi?
Hı, tamam gidelim.
Heh, araban da geldi.
Allah Allah. Ne oluyor bunlara ya böyle yirmi dört saat dip dibe? Günaydın.
Oh.
Günaydın.
Oh, günaydın.
Ablacığım, bir kalk git elini yüzünü yıka da kendine gel hadi.
Allah Allah. Dur bütün gece hasta baktık, bir kendimize gelelim. Dün gece dedem beni öldürmeye kalktı zaten.
Ne yaptı ne yaptı?
Bir tane antika silahı var ya, onunla beni öldürmeye kalktı.
Ay vurdu mu gerçekten?
Ha, vurdu tabii Nisan'cığım. Ama Allah'tan Berzan olay yerindeydi de hemen müdahale edip kurşunu çıkardı. Ya sen ne komik kızsın ya. Hiç vurulmuş gibi bir halin var mı?
Yok vallahi iyisin maşallah. Da yani ben bir an öyle söyleyince şey oldum, panik yaptım. Ne yapayım?
Allah'tan silah boştu. Yalnız Berzan'ın da hakkını yememek lazım. Hüsrev rolünü o kadar başarıyla oynadı ki dedemi kandırmayı başardı. Ee, aralarından su sızmıyor vallahi.
Seviyoruz komutanımla birbirimizi, yapacak bir şey yok.
Hmm. Berzan abim bu vahşi görünümün altında uysal bir kedi yatar. Herkesle çok iyi anlaşır o. Değil mi Berzan abi?
Hı hı.
Uysal kediymiş. Sabah sabah bayağı bir komik oldu. Nisan sağ ol.
Çok sağ ol. Görüşürüz.
Ay Pamela Hanım, ya gerçekten sizsiniz.
Pardon canım.
Ay.
Merhaba.
Ee, merhaba. Ee, tanıştığımıza çok memnun oldum. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Asıl ben çok memnun oldum. Yani sizin gibi yakışıklı bir doktorla tanıştığım için. Ee, adınız neydi?
Ee, ben Sinan. Doktor Sinan Akyürekli.
Sinan Akyürek. İsminiz çok romantikmiş.
Heh, <laughs> yalnız hanımefendiciğim yani kendisinin sadece ismi romantik. Maşallah beyefendi duvar gibidir. Ay.
Nisan? Ee, buyurun şikayetiniz nedir acaba?
Ee, yani sizin de anlayacağınız üzere biraz sesim kısık.
Geçmiş olsun.
Meğerse akşam sahne almam lazım ve dolayısıyla telaş yaptım. Bu yüzden en yakın hastaneye geldim. İyi ki de gelmişim. <laughs> Sizinle tanıştım.
Ee, <laughs> e, iyi yapmışsınız. Ben e, tedavi ederim sizi. Yani biz e, biz arkadaşlarımla sonuçta biz e, doktoruz ve şu an hastanedeyiz değil mi?
Mutlaka.
E, bir numarayı hazırlayalım. Bir de bir çay. Bu yeşil kutuda olanlardan boğazına iyi gelsin.
Hemen, hemen. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Buyurun, sizi böyle alayım.
Ben işlemlerinizi hallediyorum.
Severek takip ediyoruz, dinliyoruz. <laughs>
Kim bu be?
Tanımıyor musun?
Vallahi tanımıyorum.
Ya Ayla hocam hakikaten tanımıyor musunuz ya? Pamela o, Pamela. Meşhur şarkıları falan var hani. Hani hatırlarsınız canım. E, davul gibi gerinen derini aman Allah. Kim bilir kimler inletmiş.
Tamam ya, şarkıyı biliyorum.
Yalnız ben şimdi gidip o deriyi bir inleteceğim.
Efendim? Ne? Gazeteciler mi geliyor? Tamam canım.
Gazeteciler mi? Nereden duymuşlar ya?
Tatlım, sen bu işleri ne sanıyorsun? Tabii ki biz haber veriyoruz.
Tatlım mı? Oldu.
Buyurun, buyurun.
Ya hocam.
Ee, buyurun şöyle uzanın. Uzanın.
Yatağa mı uzanmam gerekiyor?
Yani evet.
Uzandım.
<laughs> Fark ettim.
Ee, böyle beklemem mi gerekiyor?
Ee,
Eh, hocam, eh, hocam isterseniz ben eh, hanımefendinin boğazını ben eh, kontrol edeyim. Ha?
e tabii. Buyurun Nisan Hanım.
Ee, siz kontrol etmeyecek misiniz doktor bey?
Ee, ben de edeceğim ama önce izin verin Nisan Hanım sizi bir kontrol etsin. Nisan Hanım biraz acele edebilir miyiz?
Yeni galiba.
Oluyor hocam, oluyor. Merak etmeyin siz. Alayım canım. Ee, şimdi A deyin siz, A, A deyin, açın ağzınızı, açın ağzınızı, A deyin. Ben sizin boğazınızı kontrol edeceğim. Buyurun, buyurun. A, A, evet. A, ama yani A deyin. A, ama yani siz A bile diyemiyorsunuz. Yani siz A bile diyemediğinize göre bence artık bu sesiniz de kısıldığına göre bence şarkı söylemeyi bırakmalısınız. Her şeyde bir...
Ee, evet.
Ah, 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 ay burnum gitti resmen. Ya bir dikkat etsene ya.
Aa, ay ben mi dikkat edeceğim? Ama yani bir şey söyleyeceğim. Ee, benim bir suçum yok ki. Yani siz öyle öksürünce üstüme doğru geldiniz, çarpıştık. Teknik olarak benim bir suçum yok. Asıl sizin benden özür dilemeniz gerekiyor.
Özür dilemem gerekiyor öyle mi?
Ee,
Benim mi özür dilemem gerekiyor? Hem suçlu hem güçlü ya. Ah, ya ah, lütfen benim sinirlerimi daha fazla bozmayın. Zaten sesim kısık.
sakin.
Aa, hanımefendi bir şey söyleyeceğim ama esas siz benim sinirlerimi bozmayın. Tamam yani star olabilirsiniz ama yani siz doktorluk ne kadar zor bir meslek biliyor musunuz? Önce altı sene boyunca tıp okuyorsunuz.
Tamam, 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 tamam. Bir şey demedim varsayın, tamam mı? Hiçbir şey demedim. Yeter ki susun. Tamam.
Ee, Nisan'cığım, ee, sen istersen dışarı çık, ben devam edeyim.
Geri alıyorum. Ama ben...
Nisan, seni anlıyorum ama dışarı çıkman lazım çünkü kadın daha fazla delirtme. Hadi, hadi. Hadi Nisan. Hadi.
Yani hem suçlu hem güçlü hala kendini savunuyor. Bu ne biçim doktor anlamıyorum. Yani bir, bir size bakın, bir de ona bakın yani.
Ee, Nisan Hanım iyi bir doktordur. E buyurun uzanın.
Yani ben sizin o kadar büyük hayranınızım ki anlatamam yani. Böyle sizi görünce elim ayağım birbirine dolaştı, ondan öyle şey oldu yani.
Öyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Ay tabii ki de Pamela Hanımcığım. Yani ben değil, bütün hastane öyle düşünüyoruz. Yani siz... Siz yedi cihanın sultanısınız Pamela Hanımcığım gerçekten. <laughs>
Sen de komik kızsın ha. Sevdim seni bak.
Ay öyleyimdir.
Affettim ben seni ama bana bak. O haberleri yalanladık. Hastaneyi arayan olursa siz de yalanlayın.
E, tabii tabii Pamela Hanımcığım, siz hiç merak etmeyin. O ben de, ben de halledeceğim o konuyu.
<laughs>
E, şey Pamela Hanımcığım, e, siz böyle burada sesinizi böyle açarken, işte gevşetirken falan falan...
Hı.
Ben şuracıkta oturup sizi izlesem olur mu? Çünkü ben çok merak ediyorum da çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. İzlesem olur mu?
Tamam olur, kalabilirsin.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Şuracık, hiç ses çıkarmam ben.
Tamam. <clears throat> Hmm. Ma, mi, ma, mo. O ne? Ne okuyorsun sen?
Ha o, o şey, ee, şarkı sözü. Şarkı sözü onlar. Ben ezberlemeye çalışıyorum da ondan.
Hı.
Ee, şey, e, Pamela Hanımcığım, sizden böyle üzerinizde takı tuku ne varsa hepsini çıkarmanızı rica edeceğim.
Niye ki?
Ee, şey Pamela Hanımcığım, e, çünkü ben size e, intradermal alerji testi yapacağım da. E, o yüzden e, bu takıları falan çıkartırsanız çok sevinirim. E, ne yapalım, işimizi şansa bırakmayalım değil mi? Emin ellerdesiniz yani, merak etmeyin.
Ne alakası var ya? Ne alerji testi ya?
Ee, şimdi şöyle Pamela Hanımcığım, yani eğer ki ses tellerinize ödem yapan bir alerjiniz varsa ondan emin olalım istedim ben.
Hı.
Ee, bir de şey Pamela Hanımcığım, saçınızdan e, bir tutam alabilir miyim ben?
Hı.
Yani işte bunların hepsi test. Ee,
Bir dakika, bir, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen başka bir şeyin peşindesin.
he?
Senin gözlerinden anladım ha.
Ha.
Sen bana büyü mü yapmaya çalışıyorsun? Ha?
Aa, aa, Pamela Hanımcığım, ay ne büyüsü yani Pamela Hanımcığım, gerçekten ben bir doktorum, öyle büyü müyü falan öyle şeylerde hiç işim olmaz. Ee, şey Pamela Hanımcığım, ben sizin fanınızım.
Hı.
Ondan, ondan yani
Tabii. Ee, bir tane hit şarkı mı söyle o zaman?
şarkı.
Hı.
Ee, ee, şey şarkı.
Hadi.
Önce bir tutam alsam.
Önce şarkı.
Tamam, söyleyeyim. Ee, kalbim olmadı. Ee, güneş çıktı, biz güneşe gidelim. O da olmadı. Birlikte çimlerde yuvarlansak biz. O da olmadı. Ee, dağlar kır... Ah! Ha.
Merhaba. Ne yaptığını zannediyorsun sen ha?
Ay, ay şey ben bir şey bilerek yapmadım ki yani kazara oldu öyle kaza yani o.
O, onu demiyorum ben, onu demiyorum. Elinde makas böyle şarkı söylemeler, dans etmeler falan onu söylüyorum.
Ha e, şey olmuştu. E, Pamela Hanımcığımın saçı düğümlenmişti. Ben de onun yani yardım istedi benden bilirsiniz. O da artık tanıdık. Ben de yufka yürekliyim ya böyle saçındaki düğümü alayım istedim o kadar yani.
Tabii, tabii. Takılarını almaya çalışmışsın kadının. Bana büyü yaptıracak bu dedi. O ne?
Ah! Ah hocam yani büyü müyü yani ne alakası var? Yani siz de lütfen Allah'a ben bir bilim kadınıyım yani. Hiç öyle büyülü müyülü film işim olur mu? Kuru iftira. Gerçekten ben sadece bir tane cik ergeni sevindirmek istedim, ona yardım etmek istedim.
Bir dakika, bir dakika. Ne yardımı bu? Anlat bakayım.
Şimdi şöyle oldu hocam.
Ha.
Ee, ya hocam ben bu kızcağızı koridorda gördüm ama nasıl ağlıyor anlatamam. Böyle hüngür hüngür ağlıyor kızcağız. E, meğersem bu Pamela, e, Pa- Pamela Hanım'ın e, şeymiş, fanıymış. Ondan sonra tıka kalkmış Tuzla'dan buraya kadar gelmiş. Hastaneden de bir içeriye almamışlar. Kızcağız da orada ağlıyor. Sonra bana işte bir tane ha, bu listeyi verdi. İşte listede de birkaç tane takı tuku. Ondan sonra e, imza, bir de işte saçından bir parça tutan vardı. Ben de kıza yardım etmek istedim. Ne yapayım?
Nisan.
Ha.
Ya kendini düşünmüyorsun, bari hastaneyi düşün. Ya bu bir duyulsa ne olur biliyor musun ha? Neler olur biliyor musun? Ya kadın ünlü. Binlerce takipçisi var. İnternete bir yazsa bittik.
Ay, yeşil yandı. Al.
Bir bu eksikti ya, bir bu eksikti ya. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Ya bir dur, patladın mı bir dur.
Ay olmayacak galiba.
Nisan, hastaneye az kaldı zaten. Hadi in, it arabayı.
Evet tamam. Ne? Ay, bir dakika ama ya. Ben, ben nasıl iteyim bu kocaman jipi? Yani ben küçücük narin sevimli bir kızım.
İtersin Nisan'cığım, itersin hadi. Türk kızının gücünü göster. Hadi Nisan, hadi.
Olmuyor işte.
Aa, çalıştı, çalıştı, çalıştı. Çalıştı gidiyoruz.
Al bakalım bu senin.
Benim mi?
Evet senin.
Niye ki?
E doğum gününde demiştin ya bana hediye almayacak mısın diye. E aldım işte.
Siz bana hediye mi aldınız?
Evet ben sana hediye aldım. Ama e, küçük bir şey.
Ya vos vos. Hem de benimkinden. Aa, şey, ee, şey, e, ben yine biraz fazla sevindim galiba da.
Yo. Bence çok güzel sevindim. Yani şey e, hediyeye. Hediyeye çok güzel sevindim.
<laughs> Ee, şey, ee, teşekkür ederim. Ee, şey, ya hem de bin üç yüz üç model. Benimkinin aynısı. Ee, şey, e, a, oldu o zaman. Ben hediye için gene de çok teşekkür ederim. Ee, ben şey yapayım, ee, ben artık gideyim. Ee, hediye için tekrardan çok teşekkür ederim. Yarın görüşürüz.
Hey, bravo! Berzan Hocam, bravo! Bravo! Sinan Hocam, Berzan Hocam! Bu taraftar sizi çok sevmiş. Bu taraftar sizi çok sevmiş. İkisi de adamın dibidir demiş. İkisi de adamın dibidir demiş. Yüzlerce binlerce insan aman Allah hep bu şarkıyı söylemiş. Berzan Hoca, Sinan Hoca, Berzan Hoca, Sinan Hoca, Berzan Hoca.
Sinan Hoca, Berzan Hoca, Sinan Hoca, Berzan Hoca.
Bir baba indi. Eyvallah. İki baba indi. Eyvallah. Sinan Hoca. Eyvallah. Berzan Hoca. Eyvallah. Sinan Hoca, Berzan Hoca, Sinan Hoca, Berzan Hoca, Sinan Hoca, Berzan Hoca.
Hadi kalk kalk.
Ne oluyor be? Yavaş ol.
Ne oluyor? Ne? Ne gülüyorsun lan öyle?
Aa, aa ama yani şimdi bu ne ya?
Dikkat etsene.
Oyuna bak.
Yavaş ol.
Oyuna bak. Oyna oyna hadi.
Ama yeter artık ya.
Aa!
Öldürecek bunlar birbirlerini. Ne yapıyorlar?
Hop yeter ya yeter. Derdin ne? Ya hakem sen de gör bunları.
Ne yeter ne? İşte gelmiyorsa oynama, erkek oyunu bu. Çık git, kapı orada.
Ne yapacağız Nisan?
Dur şimdi ben halledeceğim bu olayı.
Nereye gidiyorsun? Nisan?
Dur dur geliyorum ben çözeceğim şimdi. Sinan hocam. E, hocam, ho- hocam, e, hocam bakın bir şey söyleyeceğim. Hocam durun ama siz burada niye böyle yapıyorsunuz? Ay, ay, e, e,
Nisan, Nisan gerçekten inanmıyorum sana. Buraya da mı geldin ha?
ama hocam bir şey söyleyeceğim. Yani burada e, futbolda yani şiddete hayır yani şiddete gerek yok hocam. Gerçekten e, bakın beni bir saniye dinleyin. Böyle olmaz ki yani futbolda e, futbolda şey aa, top geliyor top geliyor hocam. Top geliyor. Aa, gol! Gol! Gol attım! Ben gol attım! Ha, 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 golü ben attım! Golü ben attım hocam. Gördünüz mü? Ayağıma ne oturdu ha? Top böyle buz gibi kaydı gitti kaleye girdi ha.
Nisan ben sana ne diyeyim ha?
Ha?
Yani gerçekten ben sana ne diyeceğimi şaşırdım. Attın gol mü oldu? Gol oldu. Sayıldı mı? Sayılmadı. Neden? Çünkü sen oyuncu değilsin değil mi? Ama sen vurmasaydın ona ben vuracaktım ve yine muz gibi girecekti. Ve sayılacaktı değil mi? Değil mi Nisan? Şimdi ben sana ne yapayım? Ha? Ben sana ne yapayım Nisan? Ne yapayım ben sana? Ben sana ne yapayım Nisan ha? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Özür dilerim.
Ben de. Sert çıkıştım.
Yok be abi sen haklıydın. Yani ben başlattım. Ya zaten bu top işinden ben çok anlamam. Yani seni gıcık edeyim diye oynadım.
Yalnız bayağı iyisin ha. Olurmuş yani senden, bayağı hızlısın.
Eyvallah sağ ol. Yalnız Nisan ne vurdu be?
<laughs> Hakikaten ya, doksana taktı. Bir de yarım voley. <laughs> Yani bayağı yılın golünü attı kız. <laughs> Sinem bak. Seni kızdıracak ya da aileyi üzecek bir şey yapmayacağım.
Biliyorum, biliyorum. Yani neden böyle saçma davrandım onu da bilmiyorum ama... Ya ne bileyim insan garip hissediyor işte. Kıskanıyor yani. Neyi neden yaptığını bilmiyor.
Değil mi ya? Olur öyle şeyler. Boş ver.
Değil. Sadece arkadaşım.
Evet evet dedeciğim, yani biz e, sadece arkadaşız. Yani hastanede e, usta çırak, e, yani ben Sinan Hoca'nın asistanıyım. Böyle birbirimize karşı sevgi saygı çerçevesi içinde.
Kesme!
Ay.
Boşanmak da ne demek? Asla olmaz. Ben böyle bir şey istemiyorum. Asla müsaade etmiyorum. O kadar.
Evet dedeciğim bak beni bir dinle. Ee, şimdi benim asıl anlatmak istediğim şu.
Dedeciğim, dedeciğim. Şimdi biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Sana burada bir yatak yapalım. Sen burada biraz dinlen. Ee, benim evim de yukarıda zaten. Ee, istediğin zaman gelip yanıma gelebilirsin. Ee, Nisan'la Sinan sana çok iyi bakacaklardır. Neyse ben şimdi evime çıkayım.
Abla, abla ne yapıyorsun sen?
Nisan bana anahtarlarını ver.
Ya bir dakika dur, ne yap?
Al bak. Anladınız mı şimdi dedemin ölmek üzere olduğunu? O yüzden kimse onu üzmeyecek. O ne isterse onu yapacağız. Hiçbirimiz onu üzmeyeceğiz.